Altın yükselişini sürdürüyor. İslam Memiş'in yatırımcılar ve ekonomi takipçileri için önemli bir haberi var. Ekonomideki belirsizlikler, enflasyondaki hareketlilik ve diğer etkenler altını sıklıkla güvenli bir sığınak olarak kabul ettiriyor. İslam Memiş, geçtiğimiz yıllarda da benzer bir durumun yaşandığını ve bu nedenle altın fiyatlarının yükseliş eğilimine girdiğini belirtti. Memiş, altın yatırımcılarına yönelik önemli bir uyarıda bulunurken altının her zaman güvenilir bir yatırım olmadığı konusunda uyarıyor. Her ne kadar altın yatırımları fırsatlar sunsa da yüksek risk içerdiğini belirtiyor. Bu nedenle yatırımcılar, altın fiyatlarını ve piyasaları yakından takip etmeli ve yatırımlarını ihtiyaca göre ayarlamalıdır. Ayrıca ekonomik belirsizlikler ve enflasyon endişeleri gibi faktörleri de göz önünde bulundurmalıdır. Altın fiyatlarının yükselişi hakkında daha fazla bilgi almak ve ekonomik trendleri takip etmek isteyenler, uzman ekonomistler ve finans analistlerinin yanı sıra piyasa trendlerini ve altın fiyatlarını takip eden uygulamaları ve veri kaynaklarını kullanabilirler. Altın yatırımları, diğer yatırımlar gibi risk taşır ve yatırımcılar, kendilerini ve yatırımlarını koruyacak stratejiler geliştirmelidirler. İslam Memiş'in uyarısı, altın yatırımları hakkında dikkatli ve bilinçli kararlar almanın önemini vurguluyor ve insanların aşırı endişe duymamaları gerektiğini belirtiyor. Altın fiyatları baskı altında kalmaya devam ediyor. Ancak, kritik destek seviyelerinde tutunabilmesi, enflasyon inatçı bir şekilde yüksek kalmaya devam etse bile yatırımcılara umut veriyor. Capitalist Research Araştırma Müdürü Chantal Shicheven, mevcut durumu değerlendiriyor ve altın fiyatı konusundaki beklentilerini açıklıyor. Merkez bankaların tutumunda değişiklik olacak mı? Chantal Shicheven'e göre, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası şahin eğilimini sürdürse de, Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası konusunda daha nötr bir duruşa geçmeye ve potansiyel olarak enflasyon hedef oranını ayarlamaya hazır olabileceğine dair işaretler var. Shicheven'in yorumları E C B'nin Perşembe günkü para politikası kararı öncesinde geldi. Beklentiler, E C B'nin faiz oranlarını yüzde dört virgül yetmiş beşte bırakması yönünde. Birçok ekonomist, bölge ekonomisi yavaşlamaya devam ettikçe E C B'nin faizleri artırmaya devam etmesinin zor olduğunu söylüyor. Takip ettiğiniz üzere, geçtiğimiz ay Jackson Hole, Wyoming'de düzenlenen Federal Rezerv Merkez Bankası sempozyumunda E C B Başkanı Christine Lagarde, dünyanın yeni bir ekonomik çağın başlangıcını görüyor olabileceğini söyledi. Shicheven, Merkez Bankası'nın bu hafta önemli bir politika açıklaması yapmasını beklemiyor.
Bununla birlikte enflasyonun inatçı bir şekilde yüksek kalmaya devam etmesini bekliyor. Bu yüzden E C B'nin buna zemin hazırlıyor olabileceğini söylüyor. O arada emtia piyasalarında geniş çaplı arz kısıtlamaları devam ediyor. Bu da gıda ve temel madde fiyatlarını yüksek tutuyor. Chantal Shicheven, bu ortamda enflasyonun nasıl düşeceğini merak ediyor. Bu nedenle de enflasyonda düşüş görmenin zor olduğunu belirtiyor. OPEC arz kesintileri fiyatları son zamanların en yüksek seviyelerine yakın tutmaya devam ediyor. Bu da petrol piyasasını bunun en iyi örneği olarak ortaya çıkarıyor. Shicheven, bu konudaki görüşlerini şu şekilde açıklıyor. Önümüzdeki bir ya da iki çeyrekte büyük bir resesyon göreceğimizi sanmıyorum. Ancak küresel ekonomi zayıflamaya devam ediyor. Bir noktada E C B ve Federal Rezerve gibi merkez bankaları ekonomilerini desteklemek ya da enflasyonu kontrol altında tutmak arasında seçim yapmak zorunda kalacaklar. İkisini birden yapabileceklerini sanmıyorum. Chantal Shicheven ayrıca, emtia fiyatlarının yükselmesinin yanı sıra ülke borçları artmaya devam ettikçe merkez bankaların enflasyonu kontrol altına almasının zor olacağını söylüyor. Beklentiler, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütçe açığının bu yıl iki trilyon dolar artması yönünde. Bu da geçen yılki artışın yaklaşık iki katına çıkması anlamına geliyor. Shicheven, yüksek enflasyonun reel tahvil getirilerini ve Amerika Birleşik Devletleri dolarını kontrol altında tutacağı için bu ortamın altın fiyatını desteklendiğini söylüyor. Bu doğrultuda Shicheven, bir hiperenflasyon çağına girdiğimizi düşünmüyorum. Ancak önümüzdeki birkaç yıl içinde yüzde üç veya yüzde dörtün üzerinde manşet enflasyon mantıksız değil diyor. Shicheven, Fed'in enflasyon hedefini değiştirmeye hazır olmadığı konusunda net. Bununla birlikte yatırımcıların finans sektöründe mutlak olmadığını hatırlamaları gerektiğini söylüyor. Shicheven, Fed'in rekor düzeyde agresif sıkılaştırma döngüsüne başlamadan önce bir yıl boyunca piyasaları enflasyonun geçici olduğuna ikna etmeye çalıştığına dikkat çekiyor. Ayrıca, iş gücü piyasasının Fed'in para politikasının anahtarı olacağını belirtiyor. O arada Amerika Birleşik Devletleri iş gücü piyasası nispeten dirençli olmasına rağmen soğuma işaretleri var. Shicheven'e göre piyasa nötr konumda olduğu için altın yatırımcılarının sabırlı olması gerekecek. Bununla birlikte Shicheven, altın fiyatlarının iki bin dolara geri dönmesi için hala potansiyel gördüğünü söylüyor. Bu bağlamda Shicheven şu açıklamayı yapıyor. Yatırımcıların altının gerçekten yükselişe geçmesi için gelecek yılın ikinci çeyreğine kadar beklemeleri gerekebilir. Önümüzdeki yılın sonuna kadar neredeyse iki bin yüz dolar fiyatımız var. Fed'in gelecek yılın sonuna kadar faizlerde azaltıma gitmesini bekliyoruz. Chantal Shicheven, altın fiyatının geçtiğimiz yıl gösterdiği dirence dikkat çekiyor.
Bu durumu göz önüne alarak, tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru bir ralliyi ateşlemek için fazla bir şey gerekmeyeceğini söylüyor. Şiçeven, altın fiyatlarındaki bu beklentisini şu şekilde ifade ediyor. Amerika Birleşik Devletleri dolarının ne kadar güçlü olduğu ve tahvil getirilerinin ne kadar yüksek olduğu göz önüne alındığında, altın fiyatlarının yüz ila iki yüz dolar daha düşük olması gerekirdi. Fiyatların daha düşük olmaması piyasada ne kadar talep olduğunu gösteriyor. Altın fiyatları, yatırımcıların Fed'in faiz kararına dair güncel bir bakış açısı sağlayabilecek Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisini beklemesiyle yatay seyretti. Spot altın ons başına bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinden işlem görüyor. Ons altın ve bankalar arası dolar, Türk lirası kuru üzerinden hesaplanan gram altın ise bin altı yüz altmış T L'den alıcı buluyor. Küresel piyasalar, arz kısıtlamalarının ardından yükselen petrol fiyatlarının yarattığı endişenin devam etmesiyle negatif bir seyir izlerken, bugün gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verilerine çevrildi. Peki piyasaları nasıl etkiler? Altın ve dövizde seyir ne olur? Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, A Haber canlı yayınında konu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. İşte o açıklamalardan satır başları. Dolar endeksindeki yükseliş devam edecek mi yoksa artık düşüşe mi geçecek? Altın tarafında yükselişler mi başlayacak, buna bakacağız, yani dış gündemdeki enflasyon rakamlarını yakından takip edeceğiz bugün. Borsa alternatifsiz bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. Özellikle bugün itibariyle sekiz bin seviyesini takip edeceğiz. sekiz binin altında bir miktar temkinli olmakta fayda var. Gram altında bin altı yüz ile bin yedi yüz arasında yatay bir bant içerisindeyiz. Bugün ons altındaki yönün belirlenebilecek olması burada içeride gram altını da etkileyebilir. Eğer enflasyon rakamları yüksek gelirse bir miktar ons altında düşüşler gelebilir. Özellikle bin dokuz yüz dolar seviyesinin altını test edebilir, bu da iç piyasada gram altının düşüşünü tetikleyebilir. Yukarıda ise ons altında yeniden iki binli rakamları konuşabilmemiz için bin dokuz yüz elli ve üzerinde seviyeleri görmemiz gerekiyor. Bugün için bir miktar zor ama bir dokuz yüz ellinin üzerinde kapanışlar olursa ons altında yükselişler gelebilir diyebiliriz. Yukarıda ise ons altında yeniden iki binli rakamları konuşabilmemiz için bin dokuz yüz elli ve üzerinde seviyeleri görmemiz gerekiyor. Bugün için bir miktar zor ama bir dokuz yüz ellinin üzerinde kapanışlar olursa ons altında yükselişler gelebilir diyebiliriz.